Merhabalar. Hayırlı görevler dilerim. Şöyle vereyim bakalım. Kullanacaksın ama her zaman değil mi? Şimdi sürecek misin bisiklet? İyi, hadi bakalım. Tebrikler. Hadi başarıların devamını dilerim.
Gel. Diğer arkadaşımız. Evet.
Gel bakalım. Gel bakalım. Maşallah. Kaçıncı sınıfsın sen? Oo. Şöyle bak bakalım abilerine. Hadi bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Şöyle bak, şöyle bir dön. Tamam. Gel oğlum gel. Şöyle şuraya geç. Gel. Bak şöyle abilerine bak.
Yok estağfurullah. O zaman çocuklar kendileri. Emniyet Müdürlüğümüz, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğümüzün e, organizesinde hazırlamış olduğumuz incenebilir yol kullanıcıları için Sağlık için bisiklet, güvenlik için kask mottosuyla e, okulumuzda kask dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimize e, bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak, onlarla e, polisin ilişkilerini geliştirmek, güvenli bisiklet kullanımının tekniklerini öğretmeyi amaçlıyoruz. Bu hususta arkadaşlarımız okul öğrencilerimize kısa eğitimler verdiler. Bu faaliyetimiz yıl içerisinde devam edecek. Bugün yirmi öğrencimizle başladığımız toplam uygulama, hedefimiz yedi yüz öğrenciye ulaşmak ve bundan sonraki süreçlerde de öğrencileri bu yönde bilgilendirerek e, sağlıklı ve güvenli bir şekilde bisiklet kullanımlarını sağlamak e, amaç, amacındayız. E, sağ olsun Milli Eğitim Müdürlüğümüz bu hususta işbirlikçimiz olarak e, her zaman e, desteğimizle e, birlikte faaliyetleri yürütüyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.